Öncelikle kişinin ne istediği önemli. Bazen doğuştan dış dudaklardan bir tanesi daha uzun ya da daha kıvrık olabiliyor. Renkleri farklı olabiliyor, büyüklükleri farklı olabiliyor. Ya da zamanla, yaşla daha esnek hale gelip birisi daha uzun, birisi kısa kalabiliyor. O yüzden biz her ikisini de eşitlemek amaçlı yapabiliyoruz labioplastiği. Bazen de her ikisi de çok uzun olabiliyor, kıvrık olabiliyor. Hem kıvrımlar hem uzun olması hacim olarak çok kötü durduğu için hasta rahatsız oluyor. Labioplastiği aslında biz vajinal estetik ameliyatlarla kombine yapmayı seviyoruz. Hem labiyaları küçültüp labioplasti yapıp hem de vajeni daraltınca ve dış dudaklara lipid dolgu yapınca genital estetik tam anlamıyla yerine oturmuş oluyor. Yani labiumları küçültüp dış dudakları yağ dolgusuyla dolgun hale getirip vajeni daraltarak çok güzel bir genital estetik işlem sağlamış oluyoruz. Doğum yapmış hanımların aslında çoğunun genital estetik işlemlere ihtiyacı olduğunu düşünüyoruz.